Hepinize selamlar dostlar. Bugün Minecraft oynayacağız ve en nadir bulunan yaratıkları öldürmeye çalışacağız. Hadi şimdi ilk önce odunlar ve ilk işimiz tabi odun parçalama, ağaç tokatlama işi. Bak bu ağaç çok büyük gibi gözüküyor. Bu yüzden ben bu ağaca gidiyorum. Bu arada yeni büyüyen kanal olduğumuz için abone olup like atsanız iyi olur. Like atmayan evine Enderman gelir. Gece 3'te hem. Bir de iskeletleri ben pek sevmem iskeletleri bu arada. O yüzden yorumlara iskeletsin yazmayın. Yoksa evinize gece 3'te Enderman gelir. İskelet dersen evine gece 3'te Enderman gelir. Pekala, tamam. Tamam neyse. Şimdi ben bir taş tahta kazmalı. Hı. Şimdi sıradaki işimiz taş kazmaktı zaten. İlk işimiz taş kazmak. Yemekleri pişireceğimiz bir fırınımız oldu. Dur bir de ağaç kesmek. Daha fazla ağaç kesmem lazım. Evet. 8. 8 tane topladım. Çünkü evdeyim. Bir de şey yapacağım. Hep. Hı. Dur bir de koyun öldürelim. Yatak için yok. Burada bir de görünmez olan örümcek var ama sadece hardcore'da, yani zor modda çıktığı için hardcore'dayım. Yani tüm nadir yaratıkları değil aslında. Yeşil kurbağa götürmeyeceğiz zaten. Çünkü niye söyleyeyim, bataklık biyomu bulmamız lazım bunun içinde. Ben bir de dünyanın en uzun videosu olur. Dur oğlum, çiğ çiğ yemem ki ben bunu şimdi. Neyse. Şuraya şey yapalım buraya. Burası bizim üretim ve pişirme alanımız. Böyle hemen etlerimizi koyalım. Bir de odun kömürü var. Odun kömürü elde etmenin en kolay yolu nedir? Bu şekilde. Mesela etleri buradan çıkartalım, böyle yapıyoruz. Böyle pişirerek de odun kömürü elde ediyoruz. Bunları pişirelim. Küçük açlık barı azalınca aklıma yemek geldi. Ben hemen yemeyeceğim tabii oğlum. Şimdi hadi.
Kedi var orada. Pişmiş mi? Ha. Ne saatlerdir bekliyorum. Köylü emmi, köylü, köylü. Neyse, yatak yaptım mı? Bir de Allah aşkına yani bu tatlı etmez ki benim evimde. Ama şunlar yeter. Böyle bu patikada bizim evimize yol olsun. Dur şuraya. Şuraya bir tane koyuyorum. Böyle küçük bir ev olsun istiyorum. Bu kulübeye bunları koymayacağım. Efsanevi hareketleri göstereyim mi? Çok az tahta mı kaldı? Tahta etmedi. Şuraya içeriye bir yatak koyalım. Buğdayları da temizleyelim şöyle. Koyduk hemen ve Mesela YouTube'da burada çoğu videoları yükleyebiliyorsunuz böyle, yani altta download kısımları var böyle YouTube'da. Bu arada yani yemek yiyelim biraz. Neyse, evimizi bitirelim en azından. Böyle kapı yapacağım evi. Dur lan. Burada bölüm bölüm olacak bu kısım. İlk önce salak iskeleti bulmamız lazım da. Onu tekneyle getirmemiz lazım. Geceleri çıkıyorsun salak. Yani yayını sol elde tutan iskeletin çıkma şansı. Bu sağlak. Abi bu sağlak. Dur bir de. Şimdi de şey yapalım değil mi? Madene inelim şimdi de biraz demir toplayıp gelişelim. Creeper. Senden daha beterleri var. Ok atıyor hala da. Tamam, gitti iskelet. Şimdi sıra size. Gel bakalım. Zombi de öldü zaten. Evet ama canavar avcısı başarımını aldık. İsmini değiştirdim, Baba Pro 6060 yaptım. Dur lan. Gece oluyor. Gece olunca madende yaratıklar çok fazla spawn oluyor. O yüzden yatmam lazım. Bir de burası çok sıkıntı. Ama burayı kırık taşlarla sorunu çözebilirim. Niye yatağa yatıyorum be? Git. Ben yatacağım burada. Neyse tamam. Şimdi mağaraya gidebiliriz.
Aa, iskelet. İskelet. O uzaktan bana nişan almaya çalışır belki. O yüzden şöyle çalılardan görmüyordum. Öyle tutturdu ya. Yan sende. Yan. Hop, öldürdüm iskeleti. Yayını düşürdü. Ok düşürmedi. Aa, düşürdü. Şuradan bir ok atayım iskelet. Dur, Creeper'ı. Nişan al, başarımını al. Kemik. Hoş git. Daha doğrusu taş baltam var benim. Ne gitmem ben. Okla öldürdüm onu ya. En azından ama şey başaramadık. Nişan al başarımını aldık. Creeper. Bir tane daha Creeper. Gel sen de patla. Creeper. Öldürdüm Creeper. Başka bir tane daha. Zombinin ayak sesleri böyle çıkıyordu, evet. Hatırlıyorum biraz. Gel. Lan lan lan. Etleri attım yanlışlıkla. Ha. Daha doğrusu çürük eti atacaktım. Çünkü ben kullanmıyorum çürük eti. Zombinin yürüme sesi geldi. Yanlış kişiye bulaştım bay zombi. Zombi bey. Zombi reis. Reis. Bulaşma reis. Zombi geliyor ya. Yeni zombi. Zombi ile işim yok ki benim şimdi. Aha. Bak iskelet düşmeye çalış. No no no. Atlıyorum buraya.
İskelet görmesin bu. Buradaymış ya lan. Buradaymış ya. Allah gebereceğim. Geberdim. Gebertti bizi ya iskelet. İskelet hanım bizi öldürdü sanırım. İskelet bey. Reis. Reis bak. Doğru ya oğlum. Ama böyle bir taktik var, o taktiklerimle yapıyorum. Çok ya etlerim vardı da daha doğrusu etim bitmişti. Ulan senin yüzünden iskelet bey öldüm. Hemen hile kullanarak demir ordum. Ve hop hop hop. 3 4. Demir topluyorum hemen buralardan. Bakır ne alaka daha doğrusu da. Bakır güncellemesi daha resmi bir şekilde oynar. Bakır golem eklenmedi yani daha. Eklense güzel olacak. Bu ne be? İskeletin ne ara? Skala. Skala beni. Öl. Öldü tamam. Öldürdüm iskeleti ben. 6 tane demir. Ya şimdilik yani. Şimdi artık taş eşyaları atabiliriz yani. Çünkü şimdi ihtiyacımız yok onlara. Demiri şeyler yaparız. Ha, çürük et diyeceğim maalesef. Daha doğrusu oğlum çürük et toplayalım biraz. Çünkü çürük etlerle lazım olduğu oluyor çürük etin arada sırada. Oo solak iskelet. Gördük yine. Ok atıyor. Ama hep ıskaladı. Zombi gelme. <clears throat> Kaç. Run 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 run. Karnımı doyurmak için çürük et yiyorum. Ama evet çürük et de açlık efekti veriyor gerçi ama efekti gitgide artıyor ya. Çürük et ya, yine yedim çürük et. Çürük et yiyorum sürekli. Köy. Köylü. İşte köylü. Tarlalarını çalıyorum. Haberin olsun. Olsun. Hayır.
Al böyle işte yerim böyle yerim havuçlarını yerim. Havuçlarını yerim. Yerim kardeşim. Havucunu yerim. Yerim ben havucu. Havucu ben yerim. Havucu ben yerim. Yine odun kömürü elde edip odun kömürüyle artık 8 tane tahta odun toplamak yerine odun kömürü toplayıp odun kömürü elde edebilmek için ne yapmam lazım? Tabii ki de Ender. Oğlum. <coughs> Odun kömürü elde et ve demirleri pişirmek. Ya işte biraz hasta. Hasta bir şekilde çıkıyorum bu video. Bu arada yorumlara iskelet yazmayın. Yani hayır yapmayın. Demirleri pişiriyoruz yani. En nadir bulunan mobları bir yere hapsetmem lazım. Toplam 8 tane mobu hapsedeceğim ve gerçekten de kötü. Bu da birinci bölümümüz gelişme. Nadir moblar birinci bölüm gelişme. Gelişme. Demirler. Irons, irons, irons. Nine. Demir balta ve demir kazma. Yoruma iskeletsin demeyin. Yapmayın lütfen. Taş, balta ve taş kazma. Pardon, demir balta ve demir kazma yaptım. Ama en azından demir kazma değil mi başarımını aldık. Şimdilik biz bu levelde kalalım. Yani zaten siz beni seversiniz herhalde. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bye.